Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nisanur. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar diye soruyorsanız Cemre Solmaz'ı boyayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Cemre Solmaz'ı boyayacağız. Cemre Solmaz kimdir? Bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Evet, şimdi onun fotoğrafını göstereceğim size. Şimdi evet, Cemre Solmaz'ın bir fotoğrafını kaydetmiştim. Google'a veya Chrome'a yazın Cemre Solmaz diye çıkıyor. Bakın bu Cemre Solmaz'ı boyayacağız arkadaşlar şimdi. Evet. Dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada Cemre Solmaz'ın Bir Dilek diye bir şarkısı var. Çıkaralı çok olmadı. Yani bir ay falan, bir iki ay olmuştur ama çok olmadı arkadaşlar. Şimdi onu da dinleyebilirsiniz Cemre Solmaz adlı YouTube kanalından. Onun kendi kanalı. Şimdi evet, fotoğrafını açıyoruz ve boyuyoruz Cemre Solmaz'ı. Evet, gördüğünüz gibi Cemre Solmaz burada. Şimdi ben buradan bir kalem açacağım ve renk seçeyim. Hangi renge boyasak? Evet arkadaşlar, kırmızı benim en sevdiğim renktir. Kırmızıya boyayalım. İncelttim boyutunu biraz. Şimdi evet. Kötü olacak bence. Cemre Solmaz inşallah bu videoyu izliyordur. Evet, böyle boyuyorum. Kırmızı saçını kırmızı boyuyorum. Öcü olacak sanırım Cemre abla. Cemre abla, eğer bu videoyu izliyorsan veya izleyenler Cemre Solmaz'ı tanıyorsa ona söylesin. Öcü gibi oldun, çok özür diliyorum. Evet. Yarısına kadar falan boyayayım, ben geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz bu hale geldi Cemre abla. Cemre abla çok özür dilerim. Kötü oldu biraz ama tabii şimdi düzenlemeler yapacağım ama belki yine kötü olabilir. Şimdi evet, kenarlarını şöyle düzenlemeler yapacağım hafif. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bunu Cemre ablanın görmesi için elinizden geleni yapın. Ama görsün yani, inşallah görür. Şöyle düzenlemeler yapıyorum. Boyutunu biraz daha fazlalaştırmam lazım. Evet.
Şimdi sıra birazdan başka bir şeye geçeceğim. Çok tatlı ve komik oldu. Evet. Oldu. Şimdi sıra dudakta. Dudağını boyayalım. Şimdi pembe yapalım dudağını. Cemre abla seni gökkuşağı yapacağım şimdi, görürsün. İyi, Allah'ım ne yapıyorum? Arkadaşlar çok komik oluyor değil mi? Arkadaşlar çok kötü oldu. Cemre abla bu videoyu izliyorsan tekrardan senden çok özür diliyorum. Ni. Çok komik oldu. Şurada da bir Cemre ablanın parmağı var, tırnağı. Ben bir şeyler yaptım ama böyle oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar Cemre ablanın halini. Ne oldu hiç bilmiyorum. Böyle yapmıştım. Şimdi çıktım buradan. Cemre ablanın birkaç videosunu göstereceğim. Bu arkadaşlar fotoğraflarını göstereceğim Cemre ablanın ama gördüğünüz gibi ekran görüntüsü aldım size göstereyim diye. Boyarken, saçlarını boyarken yaptığım hatalara bir bakın. Şöyle bir göz atın arkadaşlar. Şimdi daha mı beter yapsam? La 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 la. Gökkuşağı oldu Cemre abla ya bu sefer. Allah'ım ben bu videoyu gönderecek miyim acaba? Sanırım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Cemre ablanın kanalına da abone olun. Evet şöyle. Linkler aşağıda açıklamada. Böyle. La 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 la. Şöyle kafadan kafadan bir şeyler yaptık arkadaşlar. Çıkıyorum ben bundan yine. Şimdi bazı Cemre ablanın fotoğraflarını göstereceğim size. Size az önce söylemiştim. Google'a veya Chrome'a yazın. Cemre Solmaz çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi Cemoş'umuza. Evet, fotoğraflarını da gösterelim. Bakın. Çok güzel fotoğrafları var Cemre ablanın. Hoşuma giden fotoğrafları var bir sürü. Neredeyse arkadaşlar neredeyse hepsi hoşuma gidiyor. Baksanıza çok tatlı burada. Böyle.
Böyle işte. Siz bununla Google'dan veya Chrome'dan daha iyi araştırın. Ben hemen bakıp geçiyorum. Böyle işte. Evet. Cemre ablanın Bir Dilek şarkısını da dinleyin. Şimdi Cemre Solmaz'ın YouTube kanalını göstereceğim size. Hadi. 3'ten geriye doğru sayalım ve Cemre Solmaz'ın kanalı çıksın. 3, 2, 1. Evet, geldi Cemre ablanın kanalı. Gördüğünüz gibi bakın videoları var. Enes Batur'la videosu var. Berke abiyle var. Böyle işte. Kanalı böyle. Böyle de abonesi 1 milyon, 1 milyon 500'lerde falan bile. İşte böyle Cemre Solmaz'ın kanalı. Evet, abone olun yani. Evet arkadaşlar, geldik kendi kanalıma. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada. Evet arkadaşlar. Geldik bir videoma. Neye geldik bakalım. Bir saniye. Evet, tabii ki de ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan ilk kalemi açayım. Buradan ilk arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmuyoruz tabii ki de. Rengimizi değiştirelim. Evet, değiştirdim rengimi ben. Şöyle. Evet arkadaşlar, ilk önce ne yapıyoruz dedik. Videomuzu beğeniyorsunuz. Dislike atmıyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Ve tabii ki de videoyu izliyorsunuz. Videomu izleyin. Başlığa bakın. Başlığı da okuyun tabii ki. Ve buradan bu açıklamayı da okuyun. Arkadaşlar lütfen. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Tekrardan hepsini sizlere göstereyim. Şimdi videoyu ne yapıyoruz? Like atıyoruz ilk önce. Aferin, doğru. Şimdi dislike no. Dislike yok. Kanalıma abone oluyorsunuz ve ilk başta tabii ki de videomu izliyorsunuz. Bu kadar. Diğer videolarımı da izleyin tabii ki de. Evet, bu videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoda sizlere Cemre Solmaz'ı boyadık arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlar tabii ki de YouTube bazen kapatıyor. Açık olursa yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.